Dostlar bugün sizlere her zamanki olduğu gibi çok gizli rank kasma taktikleri ve çok gizli rank kasma yerleri göstereceğim. Her bir taktiğe çok şaşıracaksınız. Neyse fazla uzatmadan hadi gelin videoya geçelim. Evet, şimdi ilk gezi taktiğimizle başlayalım. Bu gezi taktiğimizi Pochinki bölgesinde göstereceğim. Ama onun öncesinden Gatka bölgesindeki şu işaretlemiş olduğum yeni yer var ya, turuncu yer. Oraya doğru gitmemiz gerekiyor. Daha sonrasında adım adım anlatacağım sizlere. Dediğim gibi şimdi ilk önce bu işaretlemiş olduğum turuncu yere atladım. Benle birlikte galiba kimse gelmedi. İyi, rahat rahat burayı lootlarız. Şimdi buraya niye atladık? Hem güzel loot çıkıyor buradan, hem de bu uçma özelliği var ya, turuncu yuvarlak toplar. Bu toplardan bulmamız gerekiyor. İlk önce şöyle sandığı açalım bakalım sandıktan ne çıkacak da. Şöyle güzel silahlar gördüm ben etrafta. Hemen onları alalım. Şöyle o açılana kadar bunu alalım. Tamam, sandıktan da güzel silah çıktı. Şimdi burayı ufak tefek lootlayacaksınız. Buradan şu enerji çuvalları var ya, bunlar. Bunları alacaksınız. Bir de yuvarlak kırmızı veyahut da sarı topu alacaksınız. Ne kırmızısı lan? Sarı top bu. Bu sarı topu alıp şimdi Pochinki bölgesine gidelim. Şimdi Pochinki bölgesine yaklaştık ya. Burada iki tane taktik göstereceğim. Ama ilk önce birinci taktiği uygulayalım ki siz de bu şekilde yapın buraya geldiğiniz zaman. İlk bakın şimdi birinci taktiği uygulayıp buradaki rakipleri ilk önce bir temizleyin. Daha sonra da buraya gelecek rakipleri ikinci taktikle öldürün. Biraz fazla konuştum ama taktiği anlayacaksınız şimdi. Şöyle buradayken sarı topa tıkladım. Bakın direkt buranın en çatısına, en yukarıya çıkabiliyorsunuz. Oradan içeriye girdik. Tekrardan yukarıya çıktık. Bak dediğim gibi buraya çıkabiliyorsunuz. Şimdi buradan bot taklidi yaparak veyahut da rakip taklidi yaparak rakipleri buraya doğru getirelim. Arka tarafta kimse yok. Daha sonrasında da ikinci taktiğe geçeceğiz. İlk önce burayı temizledikten sonra birisi kaçıyor buradan. Bot taklidine gelir mi? Yok, gelmedi. Neyse, arkadaşını kurtarmaya mı gidiyor yoksa arkaya doğru gidiyor. Yani buradan kaçıyor. Başka rakip seslerini de duymuştum. Şimdi onlara odaklanalım. Bu gitsin artık, yapacak bir şey yok. Bu arada içerisi bayağı kalabalık ha. Çok rakip var. Hatta birisini gördüm. Şöyle bir tane denk getirsem iyi olurdu da. Neyse, en azından seslerimi duydular. Buraya doğru gelebilirler de. 3-4 kişiler onlar bu arada. Dostlar bakın bu şekilde rakipleri beklerken sizlerden de böyle taktiklerin ve gizli yerlerin daha fazlasının gelmesi için birer tanecik like, birer tanecik de yorum bekliyorum. Ha bir de abone olup tüm bildirimleri de açarsanız çok güzel olur. Bunlar gelecek bize doğru zaten. Bak en azından yerimi anladılar. Tamam. Yakınlardan bir ayak sesi. Tamam, birisi geldi. Hoş geldin kardeşim. Bak bu dayanamadı. Bu biraz sabırsız çıktı onlardan. Kardeşim sabırsız çıktığın için ilk sen öleceksin. Göremiyorum hala. Karşıya geçti. Şu yan tarafta duracak büyük ihtimalle. Aynen çıktı. Kardeşim.
Heh, son anda be, tamam. Şimdi arkadaşları bunu kurtarmaya gelecekler. Aha, şuradan birisi geliyor. Tamam, bu gitti. Aa, aşağıdan da birisi geliyormuş. Son anda be. İşte bu silahı bu yüzden seviyorum ya. Tamam, son bir kişi kaldı sanırım. Hemen bunları öldürelim. Acaba o diğer son bir kişi nereden gelecek? Galiba şu aracın arkasında birisi var aynen. Ulan ağaçtan göremedim ki ya. Ah be, mermi bitti ya. Tam zamanında var ya. Neyse, kaçırdı bu arkadaşını. Orada falan bu kurtarsın. Bombamız da yok ne yazık ki. Neyse, tekrar gelecekler bunlar illaki. Aha bak bak, diğeri buradan arkadaşını kurtarmaya gidecek galiba. Kardeşim gidemezsin. Gidemezsin, gidemezsin. Söylemiştim sana. Tamam, hemen bunu da öldürdükten sonra mermi falan da kalmadı bizde. Şimdi hemen ikinci taktiğimize geçeceğiz de son kalan rakip nerede? Ha, o içeriye doğru falan gidecek demek ki Pochinki'nin. İkinci taktiğimiz aslında bu taktikten daha da güzel bir taktik. Dur şu çatıya çıkalım, anlatacağım. Bakın direkt şuradaki radyo kulesi var ya. Bu radyo kulesinin en tepesine çıkabiliyorsunuz desem, hatta kolaycana çıkabiliyorsunuz desem inanır mısınız? Bence inanın, artık benle her şey mümkün bu güncellemeden sonra. Daha çok taktikler de biliyorum. Onları da ilerleyen videolarımda göstereceğim. Ama tabii abone olursanız bu videolardan haberdar olursunuz. Bakın şöyle uçma özelliğiyle geliyorsunuz buraya doğru. Tekrar demirlere çarpınca yukarıya doğru çıkabiliyorsunuz bu şekilde. Tekrar bakın çarpacağız. Şöyle. Dur, sıkıştı orada karakter. Tekrardan deneyelim. Aşağıdaki enerji de bitmemesi lazım. Dur tekrardan. Aa, tekrar aşağı geçti. Dur şu yan taraftan deneyelim o zaman. Ha bakın gördüğünüz gibi direkt buranın üzerine çıktık. Hatta bakın buranın üzerine çıkınca önceki güncellemelerde denemiştim hatırlarsanız. Rakipler sizi fark edemiyorlar. Onları kolayca öldürebiliyorsunuz. Hatta rakipleri de bekleyeceğiz burada. Çünkü rank kasmaya çalışıyoruz zaten. Bakalım gösterdiğim taktik ve gizli yerlerle rank kasmak kolay mı? Şuraya bir tane araba gelmiş. Bunu ben görmemiştim. Yeni gördüm. Aa, evin içerisinde rakip var. Tamam. Rakip gelmiş demek ki oradan. Yakaladım seni. <laughs> Kaçamazsın benden. Bakın direkt buraya geldik. 6 kilimiz oldu. Devam. Aha şuradan birilerini gördüm sanki. Dur. Aynen geldiler şu anda. Hoş geldiniz kardeşim. Bakın en güzel test etme zamanına geldik bu yeri. Şimdi rakipler yavaştan buraya doğru gelecekler. Bu da çatıya geldi. Karşı çatıya mı geçecek? Aynen. Ah be, aşağıya düştü o. Neyse araçtan birisi gelecek. Geldin mi kardeşim?
Son anda, son anda, tamam güzel. Hemen bunu öldürsek iyi olur ya. Arkadaşları gelmesin, tamam. Ayak sesleri bayağı bir yakınlaştı. Her an arkadaşı bir yerden çıkabilir. Aha geldi. Lan ne oldu? Işınlandı rakip birden. Ulan ya, ışınlanmasaydı var ya düşmüştü şu anda. Yine düşürürüz bunu. Nereye kaçacaksın ki? Ulan mermi bitti ulan. Tamam, bu da gitti. Başka bir kişi daha olması lazım bunlardan. Ulan bak bak, saklandığı yere bak. <laughs> İşte bu şekilde bu taktikleri yaparak rakipleri öldürmek çok kolay. Hatta şimdi bir sonraki mavi alana gidelim. Orada da rank kasma taktikleri göstereyim sizlere. Şöyle hemen ilk önce bunları lootlayalım ama. Evet, şimdi hemen geldim, arabayı aldım. Şöyle mavi alanın orta taraflarına doğru gidelim. Orada da çok güzel bir rank kasma taktiği biliyorum. Onları da göstereyim sizlere. Şimdi bakın, tam buraya yeni bir tane şehir eklendi ya. Bu şehirde ne yapacaksınız mavi alan buraya kapandığı zaman? Direkt uçma özelliğine tıklayıp bakın buradaki kocaman büyük kulenin çatısına bu şekilde çıkacaksınız. Ve buradan da yere yatıp rakiplerin nerede olduğunu bulmanız lazım şimdi. Şöyle bakalım, etrafta hiç ses yok. Bu arada karşıda rakipler varmış. Hatta birisini gördüm, birisini daha gördüm. Şurada bir tane kamuflajlı var. Neyse, o kaçtı. Buradaki rakip ne yapıyor acaba? Arkaya doğru mu kaçıyor? Aynen. Ulan bir türlü vuramadık. Tamam tamam, son anda vurduk. Arkadan birisi bunu kurtarmaya gelecek sanırım. Dur bekleyelim. Aynen. Kardeşim sen de bir git bakalım. Son bir kişi kaldı. O da sağ tarafta bir yerde olması lazım. Tamam, bu da gitti. 12 kilimizi almış olduk. Bakın bu taktiklerle gerçekten rank kasmak çok kolay. Hala mavi alanın ortasındayız şu anda. Kardeşim, gelen giden hiç kimse yok ya buraya. Neredesiniz anlamadım ki. Nereye saklanıyorsunuz veyahut da. Şöyle bekleyelim. Aha, birisi vurdu. Ulan sesimi duydu galiba. Kaçamadım ya. Ulan rakip sesimi duydu. Direkt geldi çıktı vurdu bizi ya. Neyse, kötü oldu. Şimdi gelin Livik haritasına da gizli bir taktik göstereceğim. Artı 61 puan da aldık şu anda. Gayet iyi. Evet, şimdi hemen Livik haritasına da rank kasma taktiği göstereceğim sizlere. Bunun için ilk önce Midstein bölgesine atlayacağız. Siz isterseniz Power Plant'a da atlayacaksınız. Buradaki en önemli şey sarı yuvarlak toplar var ya, o toplardan bir tane bulmanız gerekiyor. Ve en çok da sandıklardan çıktığı için ben Midstein'e veya da Power Plant'a gidiyorum. Tamam, bu ikinci sandığımızdı. Bakın ikinci sandığımızdan direkt uçma özelliğini bulduk. Şimdi ufak tefek lootumuzu yapalım. Daha sonrasında da gizli rank kasma taktiğimize geçelim. Evet, ufak tefek lootumu yaptım. Uçma özelliğimi de buldum. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Tam karşıda işaretlemiş olduğum yerde Büyük kule var ya, bu kulenin en tepesine normalde çıkmak imkansız değil mi? Ama ben de tabii ki de imkansız diye bir şey yok. En çatıya çıkma taktiğini buldum en tepeye. Şimdi bakın, bu taktiği yaparken çok dikkatlice izlemeniz gerekiyor en çatıya çıkabilmek için. Çünkü böyle kademe kademe taktikler var. O taktikleri iyi izleyin. İlk önce burada %100 enerjinizi yapın. Daha sonrasında da bu şekilde uçma özelliğiyle çıkın buradan. Şöyle yandaki buraya geleceksiniz demirlere. Tamam mı? Daha sonrasında burada ilk etapta tutunacak bir yer bulmanız gerekiyor. Bakın şöyle buraya tutunmuyor. Bak gördüğünüz gibi. Buraya o zaman, buradan o zaman hemen ayrılalım. Direkt buraya geldim. Buraya da tutunmadı karakter. Buraya bir bakalım. Heh, bak burada tutundu. Aşağı indik. Şimdi tekrardan enerjimizi yenilememiz lazım. Şöyle hemen yeniliyorum. Tamam, tekrardan uçma özelliğine tıkladığım zaman bir üste daha çıkabiliyorum gördüğünüz gibi. Ama mesela buraları çıkamıyor veyahut da şuraya çıkamıyor ya. O yüzden ne yapacaksınız? Hemen geriye geleceksiniz, yani şu karşıdaki yere. Buradan yukarıya doğru çıkacaksınız bu şekilde. Heh, bu kadar yeterli gördüğünüz gibi. Şimdi buradan buraya çıkacaksınız. Devam edelim şöyle. Tamam, burada hemen aşağıya ineceksiniz veyahut da bir yukarıya daha çıkabilirsiniz. Bakın buraya da çıktık gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi bir kere daha son kez enerjimizi yenilememiz lazım. Şöyle yeniledikten sonra tekrar uçma özelliğine tıkladım ve tekrardan bakın buraya çıkabiliyorum bu şekilde. Hatta bir üste daha çıkalım şöyle. Tamam, aşağı indiğimiz gibi gördüğünüz gibi en yukarıdan bu şekilde Livik haritasında bakabiliyoruz her yere. Bir de düşünsenize mavi alanın falan buraya kapandığını. Buradan bütün rakipleri öldürüp rank kasabilirsiniz. Bence rank kasmak için çok güzel bir yer burası. Bu yeri kullanın derim. Evet dostlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Böyle daha fazla rank kasma taktiği ve gizli yerlerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup tüm bildirimleri açıp like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.